Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Buğra. Bugün pubg mobile oynuyoruz ve evet arkadaşlar Livik'teyiz. One Man Squad'ız arkadaşlar ve çemberdeyiz. Uzun zamandır Livik girmiyorduk arkadaşlar. One Man Squad da atmıyorduk. Bu yüzden size özel arkadaşlar, siz de büyük ihtimalle istiyorsunuzdur. Ben de Livik çekme kararı aldım arkadaşlar. Livik One Man Squad. Bakalım Livik'te nasıl gideceğiz? İyi gidebilecek miyiz? Bir DP ile şu an M4 bulduk. Gayet güzel gidiyoruz arkadaşlar. Bu arada destekte bulunmayı unutmayın. Kanala abone olup videoyu like atarsanız cidden benim için bayağı destekte bulunmuş olursunuz arkadaşlar. Sadece bir like, bir de abone olmanızı istiyorum arkadaşlar. Bir de bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum cidden arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ediyorum dostlar. Bir de şuralarda bir yerde Instagram var. Instagram'ımı da takip edebilirsiniz. Orada çatışma var. Ve bayağı güzel bir çatışma dönüyor gibi. Buraya çok bir adam atlamadı ama benim loot'um hemen fullendi. Şuradan geliyordu ses. Bende 6x vardı. Aynen 6'yı bir takacağım. Evet. Bu bot büyük ihtimalle. Aha şurada da bir tane adam var. O kill'i de biz çalalım. Şuradaki bayılanı da öldürelim. Bu gerçek mi acaba? Onu da bilmiyorum. Adından anlayacağız şu an. Adını görmedim. Gel. Kardeş sen bir öl o zaman. Evet arkadaşlar bunlar bot bot çatışıyorlardı. Bir an ben böyle gerçek bir çatışma sandım. Bu arada araba varsa hemen buradan gitmek istiyorum abi. Çünkü buraya çok adam atlamamış. Alanında 280 metreyiz zaten. Evet şurada bir motor var. Sanki bir şey geçti oradan. Eğer gözlerim kör değilse sanki oradan bir şey geçti gibi gördüm. Evet çatışma sesi çıkıyor. Bu arada ben bunu kara niye takmıyorum onu anlamadım. Bir tane daha bir ses versen güzel olacak. Teşekkür ederim. Anladım senin nerede olduğunu. Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Oğlum ne yapıyorsunuz siz? Allah aşkına ne yapıyor arkadaşlar bunlara ya? Ya vallahi billahi millet ne yapıyor? Şuradan acaba güzel bir atlayış yapar mıyım? Yaparım bence. Hoppala. Evet güzel bir atlayış oldu.
Tabii efendim.
Evet düşsem de güzel bir atlayış oldu. Allah kahretmesin.
Oğlum heyecanlanma lan.
Dönerim sandım şuradan, dönemedim. Keselim burayı. Abi yeter yani ha.
Yani vallahi billahi. Ya senin gibi bu botçuk için zamanımı bu kadar harcadım ya. Sen şu an bence bayağı bir gururlanmalısın. Benim gibi birisi senin için zamanını harcadığı için. Neyse ego kasmayalım.
Alın lan bunu, bundan bir bok olmaz ya.
Ya millet oyun alanının dışında ölüyor valla. Ben bu milleti de anlamıyorum. Hala millet ölüyor. Oo, 24'tü 20 oldu. Evet, o güzel Midstein'imize geldik arkadaşlar. Bakalım buralarda adam madam var mı? Yani Livik'in bir kuralında Midstein'de adam olması gerekiyor. Eğer adam yoksa burası Midstein değildir diye bir laf vardır arkadaşlar, bilir misiniz?
Siktir lan.
Tam da o sırada ben de adam gördüm. Eğer şuradaki bir kayaya geçersem keskin nişancıyla şöyle güzelce bir bakabilirim. Arkalanmak da istemiyorum. Buraya ne zaman gelsem çünkü büyük olasılıkla arkalandım. Aa, şurada bir... Ya sen nereye gidiyorsun kanka? E kanka sen nereye gidiyorsun? Aa, yazık ya. Abi ya lütfen, ben de varım burada. Beni görmezden gelmeyin abi. Şimdiden biz burada bir kişi daha var diyor arkadaşlar. Ama şu anlık ona bir ihtimal vermiyorum. Çünkü gözükmüyor. Şuraya birisi girerken görmüştüm. Eğer öldürdüğümüz oysa sıkıntı yok. Millet hala oyun alanı dışında ölmeye devam ediyor. Evet, Abdullah'ımız da öldü. EduGamer'ımız da öldü. Allah rahmet eylesin diyoruz. M762 varmış aslında, alınır bu silah. Ama M4 şu anlık benim için daha iyi gibi gözüküyor. Ben M762 ile bazen oynayamıyorum. Evet, artık bana kalırsa arkadaşlar adam görmemiz lazım derken yani şu daireye bakın, kalan kişiye bakın. Bu her şeyi size açıklıyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada şurada CTRL şeyi çıkıyor. Ben bunu anlamadım cidden. Niyeyse buradan yaptığımda bakın, bunu kapattıktan sonra bas CTRL ve fareyi sabitle veya sabitlemeyi kaldır falan çıkıyor arkadaşlar. Bu niye çıkıyor? Ben anlamadım. Eğer bunu bilen varsa yorumlardan yazabilir arkadaşlar. Bunun nasıl çıkmaması için yazarsanız mutlu olurum. Bu arada şurada drop inmiş. Aha vallahi gördüm. Eğer kafanı çıkartırsa nasıl? Hop. Yolun sonu bizim için görünecek az sonra. Oğlum kaç kişi bunlar? Arkadaşlar şu an bir takıma karşı oynuyoruz. Elimizden geleni yapacağız. Eğer bunları alırsak bizim için güzel olacak. Lan! Oğlum sakin ya. Evet arkadaşlar, bu iş bizim canımızı çok sıkar. Ben bu adamları nasıl alacağımı şu an bilmiyorum. Ama tek bildiğim bir şey var. Canımızı fullememiz gerekiyor. Sağdan soldan gelebilirler. Abi şuradan da ses geliyor. Şu an birçoğu bana bakıyor. Evet, kapımı kırdılar.
Evet. Evet, bunlar işi abarttı. Eğer şu eve girersem... Oo. Evet, elimden geleni yaptım. 4 kişilerdi arkadaşlar. Ben bu kadar kişi olduklarını tahmin etmiyordum. Ama neyse, hemen bir maç daha atalım. Bu sefer buraya adam geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bu yüzden buraya atlamaya karar verdim. Evet, güzel bir atlayış yaptık arkadaşlar şu an. Silah da bulursak güzel olacak. FAMAS bulduk. İdare eder. M762 çok iyi. Evet, adam gelmesi lazım buraya tahminlerime göre. Evet, adam geldi. Evet, bir ses daha var. Bir arkadaşı daha var onun. 3 seviye yeleğimiz var ama şeyimiz yok. Burada M24 var bu arada. Şu içeride. Şu M24'ü almak istiyorum. Korkmuyorum da adamdan zaten. Dalmak istese dalardı çoktan. Kapıyı açacağım. Güzel bir taktik yapmam gerek. Bunu buna takmamışım. 556 lira at. Oo. İçeride. Evet. 2 saattir ses verirsen Hülya ölürsün. Acaba bot mu bot taklidi mi yapıyor? Yani bot olması lazım ya. Aha. Botmuş. Loot'una bakalım. Kaskım varmış. Güzel. Şu anlık M762'yi kullanmak istiyorum. Elim ısındı şu an bu silah. Yeni bir silah geçmek istemiyorum. Evet, burayı güzelce bir lootladık. 3 seviye yeleğimiz ve 3 seviye kaskımız var. Bunları bulmamız güzel oldu. Şimdi bir araba bulup arkadaşlar hemen alana doğru gitmek istiyorum. Aa, bunu yiyebiliyormuşuz. Bunu yiyince ne oldu? Ha. Ben bunu yeni fark ettim derken bot ışınlandı arkadaşlar yanımıza. Evet. Yani bir senden kurtulamadık.
Bot da Allah'tan arkadaşlar bize ses vermiş ki biz de şöyle şuradan güzel bir kuaz bulabildik. Bakın motorumuz da var. Arabayla şuradan şuraya atlar mıyım acaba? Yine yapsak mı onu, ne diyorsunuz? Yapalım ya, korkanın çocuğu olmaz derken. Oh. Oraya hemen gitmemiz lazım. Çok iyi, geldik buraya. Şunları bir açalım. Ne verecek? Oo, P90 falan verdi. M24 içinde veriyor diye biliyordum. Ha, buradan da altın verdi. Burada adam yok muydu ya? Ses çıkarıyordu. Vallahi buradaki adam ses vermiyor. Hiç burayla uğraşamam. Biri güzel sıktı arkadan. Nasıl sıktı anlamadım ama. Eğer gelirse ben ona haddini bildireceğim. Gelmek zorunda abi, alan burada zaten. Aynen, alan burada. Gelmek zorunda. Derken ölmeyelim. Aha vallahi gördüm. Bu kadar. Ya sen kim oluyorsun ki? Ya birader, hayırdır size ya? Yalnız var ya, buradan ne adam çıktı? Arkadaşlar yani var ya. Abi lootlamaya korkuyorum. Ya botçuk. Sen var ya sen. Yani bir bizi rahat bırakmadınız botlar ya. Vallahi arkadaşlar birden buralar sürü gibi doldu. Ben de anlamadım. Bu arada herkeste böyle güzelimden bir silah var. Ben arkadaşlar lazer seviyorum bu arada. Cidden silahlarda lazer kullanmaya bayılan biriyim. Bu arada ben buna bastım değil mi? Aynen XT abi. Güzel. Ve ben o drop'u alırım. Ya başka çaremiz yok. Oh. Abi nasıl alamam ben onu? Arkadaşlar ne yazık ki alamadık. Ama gayet bence arkadaşlar iki tane güzel bir maç çevirdik. Ne kadar yaklaşamazsak da birinciliğe arkadaşlar. Bu aralar arkadaşlar ne yazık ki elim iyi değil. Yani ne yazık ki kolsuzluk yapıyorum arkadaşlar. O adamı rahatça alabilirdim ve sesini de duymama rağmen arkadaşlar mouse'umuzu o tarafa çevirmeyip arkadaşlar ne yazık ki adam bizi orada güzel bir şekilde canımızı azalttı, sonra pert etti arkadaşlar. Bu aralar fazla video gelemediğini biliyorum ama arkadaşlar çalışmalardayız. Çalışmalarımız sürüyor. Bu çalışmalar bittikten sonra arkadaşlar sizle mükemmel şeyler yapacağız arkadaşlar. Siz de kanalı takip edin, bildirimleri açın, abone olun, like atın. Zaten bunların hepsini yaptıktan sonra arkadaşlar kanalın ne kadar hızlıca büyüdüğünü ve ne kadar kaliteli videolar geldiğini göreceksiniz arkadaşlar.
Daha her gün video gelebilir yani, bu kadar size diyorum. Hatta günde 2 tane video bile gelebilir arkadaşlar. Takipte kalın dostlar. Sizden şimdilik özür diliyorum bu maçlar için arkadaşlar. Çünkü bir saat falan oynadım. Sonra video çekeyim dedim. Zamanım da az arkadaşlar. Üniversite sınavlarım da var. Üniversite sınavlarımı bitirdim. Ve sonra üniversite seçmeleri var. Üniversite sınavım başvurusu var. Ve sınav sonuçları var arkadaşlar. Sınav sonuçlarını göreceğiz. Ve ne yazık ki arkadaşlar sınav iyi geçti mi kötü geçti mi arkadaşlar kimse şu anda tam tahmin edemiyor. Bazıları tahmin ediyordur tabii ama ben edemiyorum arkadaşlar. İnşallah iyi geçmiştir benim de. Öyle düşünelim. Öyle olsun arkadaşlar. Bu kadar arkadaşlar, yani cidden bu aralar çok farklı şeylerle uğraşıyorum arkadaşlar. İşlerim yoğun. Dışarı çıkmak zorunda kalıyorum. Bu yüzden YouTube'a zamanında videolar atamıyorum. Ama arkadaşlar bunların hepsi bir iki haftaya bitecek. Siz de rahat olun. Bu yüzden takipte kalın. Bıraktığımız yok. Her zaman devam ediyoruz. Kendinize iyi bakın dostlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar. Görüşürüz.